Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu seri seri olacak bu arada.
Evet seri olur.
Part bir, part iki. Düşersek.
Arkadaşlar bir de bu oyunda bir bug var. Benim skinim aslında bak böyle bir insan ama ama hep farklı şeyler geliyor.
Lan. Değişik.
Ali yeni skin yapmıştı, böyle çıktı bu arada.
Su ve lava alalım. Alın sen yap, ben yapamam.
Hadi başlayalım.
Oğlum envanterime geldi benim.
Ben ağaç kıracağım.
Al al. Sen su ve lava yap, ben ağacı kırarım. Evet arkadaşlar, ağacı kırıyoruz. Part bir, part iki halinde olacak bu. Yeni tarif açıldı diyor.
Evet.
Odunumuzu kırıyoruz.
Ben buraya bir
Ümit bu arada en sevdiğin neydi Minecraft kanalı ki?
e, benim
Topluluğa da soracağım ben bunu. Söyle.
herhalde, herhalde Yusuf'ta.
Benim de ya. Mükemmel abi adam.
Herhalde Yusuf'ta olabilir.
Harika oynuyor.
Ah, ölecek mi? Yusuf'ta Türkiye'nin en iyi şeyi. Net.
Deli gibi oynuyor abi.
İkincisi bana göre Adal.
Ama o da böyle şey oyunu değil. Böyle oyunda gelişiyor sadece. Evet, ilk crafting table'ımız hayırlı olsun.
Ya Adal. Dream de olabilir benimki. İkincisi.
on altı tane yaptım. Çubuk.
Kazma lazım.
Kazma mı kürek mi? Kazma mı kürek mi? Tamam dur.
Evet arkadaşlar geldik.
Devam ediyoruz.
Ali, Ali taş kıracak, ben de. Ben de altta şeyler var.
Şu an sekiz taşım var.
Topraklar var arkadaşlar. Toprakları alacağım.
on tane. Oğlum ya lava gitti, taşması sıkıntı yok.
Yok var, bayağı bir topluyoruz işte.
on.
Ne? Lan!
Ne oldu?
İstemeden lava attım.
Ha?
İstemeden bir şey kırdım, tamam, lav geldi önüme.
Sen lavanın içindesin oğlum. Geziyorsun burada. Eğilsene bir bakalım ismin çıkacak mı? Eğil.
Sen de?
Hı.
Eğil az çıkıyor. Yakındayız çünkü. Neyse bir uyuyalım.
Tamam.
Ben uyuyacağım.
Bunu kırıyorum. Geldim.
Tamam ben uyudum.
İki elde bir şey taşınabiliyor mu lan? Bekle bir şey deneyeceğim. İki elle bir şey taşınabiliyor mu?
Olmuyor. Kalkan olur.
Ya sadece niye kalkan ya? Arkadaşlar bu arada bu sahte Minecraft. Bunu da belirtelim. Gerçeğe oynayamıyoruz.
Para yok işte.
<laughs> Bir tane deneme sonra o da doksan dakika arkadaşlar. Çok sıkıcı. doksan dakikadan sonra hiçbir şey elleyemiyorsunuz, kıramıyorsunuz.
Ben bir alanımızı arkadaşlar bunda hedefimiz ne biliyor musunuz? Adayı çok büyütmek bak. Adayı bayağı büyütmek arkadaşlar.
Buraya evimizi de yapacağız.
Evde yapacağız.
Oğlum. Buraya bu arada mob gelecek mi Creeper?
Yok gelmiyor.
Niye ya?
Gelsin mi?
Gelsin.
Tamam. Ama çok aç açıklarız.
Yarısı.
Kaç tane kalsın? yirmi bir. Hadi bunlar taş kazma yap.
yirmi iki. Taş kazma yapalım, daha hızlı yaparız. Bunu da koyalım buraya kür.
Bu arada ölünce eşyalar gidiyor.
Tamam, sıkıntı yok. Ölmemeye dikkat ederiz.
Ölmemeye çalış. Kazma yap. Bir tane kazma ver.
Kazma yaptım. Bir tane daha yaptım. Sen ve bana. Şimdi ne yapayım?
Şimdi balta yap. Bir de kürek.
Bir balta, bir kürek yeter bu. Şimdi dur. Balta sende mi kalacak?
Yok ben bak. Ay.
Lan!
Ay.
Bismillah ölüyordum. Öyle buralarda genişlet ha.
Bunlar yedek kalsın. Ver bana bir tane.
Al koydum sandığa. Bunu da koydum. Al sen toprak kaz. Ben de taş kazayım daha hızlı.
Tamam.
Oo büyümüş. Büyü, ilk büyüyen ağacımız hayırlı uğurlu olsun. Kaz Ümit sen bunu.
Kesiyorum. Sen taş kaz.
İnşallah içinden. Ben taş kazıyorum.
Elma çıkar mı? Elma.
Elma inşallah çıkar. Ama zaten acıkmıyoruz ki.
Yok çok acıkmayız ama yeriz.
<laughs>
Arkadaşlar bir de eğer ki savaş bölümü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yakında savaş bölümü var bu arada, topluluğa da yazacağız.
Heh, fırın yapalım.
Merak etmeyin.
Bir tane daha yapabiliyor muyuz fırın? Son bir tane eksik. İki tane fırın yapalım. Tamam. iki tane fırınımız.
Yapı kapışması videosu da geldi zaten.
Onu gel attınız mı?
Evet, Emir'le attık. Çoktan üç ay önce.
Tamam güzel. Ha.
Onda iki mi bir mi?
Bilmem ben.
Bence iki.
Yok. <laughs>
Ben güzel yapmadım onu.
Fidan çıktı mı?
Ha?
Fidan çıktı mı ağaç fidanı?
Fidan çıkmadı.
Oğlum çıksana. Ben şimdi aşağı kazıyorum. Gel aşağıdan toprak kazalım. Oğlum.
Çubuk yapayım mı?
Malum et.
Hı.
Benim küreğim nerede lan?
Yanımda.
Ha doğru, ben bir tane yapmıştım. Bir tane daha yapsana bana. Kürek.
Hı.
Hop ilk fırınımız hayırlı uğurlu olsun.
Ne pişireceğiz?
Bilmem.
Taş pişiririz.
Ev güzel olur. Ev, evlerde ihtiyacımız olur.
Evet yapacağız.
Oğlum bana yapsana kürek. Taş kürek.
Tamam şimdi yapıyorum.
Çubuğum var. Evet.
Hemen gezelim buraları. Bunun tüm yapraklarını koparayım. Belki sonuncusunda çıkar.
Gel sandığa koydum.
Tamam.
Sandıkta.
Lan oğlum.
Ne aşağı kazma, kazayım mı?
He?
Aşağı kazıyorum ben.
Kaz.
Kazdım.
Dikkatli kaz lan. Heh. Tamam topla.
Bayağı toplayacağız. Ben taş kırayım en iyisi.
Oo. Oo arkadaşlar bakın. Aşağısı görünmüyor. Lan oğlum ben buraları niye kırmadım?
Sana şey vereyim çubuk.
Dur.
Odun vereyim mi?
Gerek yok. Sandığa at.
Tamam. Çubuğumuz var iki tane. Hatta şimdi sekiz tane.
Lan lav düşüyor buradan. Lav düşüyor. Lav düşüyor. Sakın burayı kırmayın.
Tamam.
Belirlesene orayı bir şeyle. Bir tane taşı şey yap.
Bir dakika geliyorum.
Taşı pişir koy oraya ya da pişirmeden koy. Lavın aktığı yeri belirlememiz lazım. Nereden akıyor biliyor musun? Ben bilmiyorum.
Bir dakika. Şuradan herhalde. Çok büyük ihtimalle. Ay. Evet.
Oradan mı?
Evet buradan.
Belirledim. Bur Yanında var mı bir şeyler?
Şuradan bak şuradan. Yanında yok. Ha. Bak şuraya taş kırdığımız yere sakın bir şey yapma.
Tamam.
Ben şimdi şey kazacağım. Akşam bu arada zombi savaşları yapacağımız video gelecek.
Evet, zombileri, creeper'ları, örümcekleri, iskeletleri falan şey yapacağız.
Ama bunda üçümüz oynayacağız. Ve, ve üçümüz de olur. İki, iki kişi de. Hadi bakalım yapıyoruz.
Lan. Haydi bakalım.
Arkadaşlar kart açılımı videosu da gelsin mi?
Yorumlara yazın.
Evet, bekliyoruz.
Lan burası nere? Gizli bölgeler açtım ben. Tamam ben yaklaşık bir stek topladım. Şimdi bir stek yapıp geleceğim ben.
Ali fidan gelmedi mi?
Gelmedi.
Ah be.
Abi gelseydi.
Ben bir şeye bakmak istiyorum. Kemik tozu nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyorsa.
Kemiksen galiba.
Aa doğru ya.
altmış iki. altmış dört tane ben geliyorum Mehmet. Bana yol aç. Yol aç nereden? Şey aç. Merdiven yapalım buraya merdiven. Ben yapacağım şimdi dur.
Merdiven ya bak.
İnşallah dışarıya çıkmaz bu merdiven.
Ah seni, seni, seni gördüm. Açayım mı şimdi?
Merdiven aç merdiven.
Yatağımızın arkasındasın.
Eh.
Heh buradasın.
Şimdi buraya merdiven kuralım bir tane gel. Gel Ümit.
Bence de. Dur ben merdiven yapabilir miyim?
Ben de biliyorum, ben biliyorum yapmayı.
Ee, çubuk. Çubuk yaparım.
Çubuğa gerek yok. Böyle böyle böyle.
Yaparım.
Böyle merdiven yapıyorum.
Gerçek merdiven çubukla yapılır. Kaç dakika oldu video bu arada?
dokuz güzel.
dokuz. Kaç dakikalık olsun? on iki, on üç.
Şöyle eğilelim. İşte burası. Buradan inebilirsiniz aşağı. Ümit.
Tamam.
Şöyle büyütelim.
Ee, nerede bu?
İki blok büyüteceğim. Şöyle. Şimdi yapalım. Düşmemek için yapıyoruz.
Nerede artık?
İnşallah aşağı düşmem oğlum.
Evet artık yolumuz burada. Ali sakın düşme.
Düşmem.
Bende var bayağı şey.
Ne?
Odun var. Şey de var. Bitirdiğinde toprakları ben şey. Bende var, atayım mı sana toprak? Al.
Gerek yok.
Attım.
Ne kadar attın? O güzel güzel. on on beş. on tane falan attın değil mi?
Evet, o, ben de on dört, on beş tane attım.
Güzel.
on beş tane attım. Arkadaşlar bu arada biz bizim bir şehrimiz vardı.
Vardı.
Vardı sonra gitti.
Arkadaşlar bu arada karnelerinizden ne aldığınız yorumlara yazın.
Ne aldınız? Bu arada bunu hangi topluluğa yapacağız?
Takdir, teşekkür.
Evet.
Yoksa sınıfta mı kaldınız?
Sınıfta mı kalın? Bu arada bizim bu hoca var ya, şey diyor, sınıfta kalma yok.
<laughs> Sınıfta kalan yoktur ya.
<laughs> Ne diyor biliyor musun? elli üstü, elli altı aldığında kalma var diyor.
Evet.
Benim hepsi elli üstü, yetmiş, Türkçe yetmiş üstü hepsi var.
Güzel. Ben takdir alıyorum.
Ben kesin teşekkürüne. Ya niye takdir alamıyorum ben? Yeter yeter ya.
<laughs>
Hep takdir alamıyorum ben. Anca teşekkür.
Oğlum buraya kurmayı unutmuşuz.
Benim ablam diyor ki ben teşekkür.
Evet arkadaşlar, evimizi belirledik yapacağımız yere.
Burada buraya aşağı buraya taşlar koyacağız.
Buraya yeraltı evi yapacağız.
Bakın şöyle. Şöyle taşlar yapacağız.
Neyse.
Kırık taş. Ama kırık taş pişireceğiz.
Ama kırık taş değil, pişireceğiz taşları sonradan.
Taşları pişireceğiz.
Odunlarla. Bu arada Ümit dur be, ben yukarıyı göstereyim. Sen ayarla.
Yukarıyı göster.
Arkadaşlar burayı biraz daha büyüttük. Bu ağaçlar çıkınca daha iyi olacak. Şurada böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık ve evimizi de bitirdik bu arada.
Evet.
Bir sürü fidan oldu.
Bakın arkadaşlar.
Ben bu arada aşağı düştüm. Aşağı düşen fidanların hepsini topladım. sekiz tane vardı. Ve kalan fidanlardan da böyle oldu.
Arkadaşlar aşağı merdiven yapıp zor indik.
Böyle. Merdiven yapmadık oğlum. Düştüm ben. Düştüm. Hani spam.
Bakın arkadaşlar evi göster önce.
Evet arkadaşlar iniyoruz eve. Oğlum. <laughs>
İnemedi.
Nasıl arkadaşlar?
İnemiyoruz.
Şöyle şurada.
Şöyle.
Bakın sandıklar dolu.
Arkadaşlar buraya bakın. Ben yazmadım arkadaşlar. İronidir bu arada. F B Yıldız bin dokuz yüz yedi kanalına abone olur musun?
Abone olun. Burada da derbi tarihleri.
O güzel güzel. Bir sıfır.
Bak.
Çağlar. Oğlum ne vuruyorsun?
Bu arada arkadaşlar niye G P Bu arada arkadaşlar niye B D K yani Beşiktaş'ı yazmadığını diye
Arkadaşlar Emir sen de
Beşiktaş kuştaşımız bizim arkadaşlar.
soruyorsan. Yani
İstene vurdum yemin ederim.
sen.
terbiyesiz.
Öyle işte.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar.
Sonuna gelelim mi?
Bekle birazdan. Arkadaşlar şimdi Ümit'le ve Sadece başla.
Bak bak.
Hazırlıksız kaldır, ringe gel ringe. Oo!
Almak lazım.
<laughs>
Lan yanlış şeye çektim bir dakika.
Oğlum eliyle beni öldürüyordu çocuk.
O da Lek bunu neye basıyorlar?
Oğlum ben sandığa geliyorum ha.
Ben de fırına.
<laughs>
Ee, bitti.
Birimiz fırına. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.